Talha helal. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bisiklet alıyoruz arkadaşlar. Bugün Talha'ya bisiklet bulduk arkadaşlar. Çok da garip bir şekilde denk geldi. Buralarda biz gene geziniyorduk. Tam şurada falandık galiba. Sonra bu abi denk geldi işte. Talha sordu satılık mı falan diye. Ondan sonra konuştuk falan. Anlaştık arkadaşlar. Talha şimdi parayı falan getirdi. 400 liraya arkadaşlar bu gördüğünüz canavar bisikleti alacağız inşallah. Bisikleti çıkmazsa. Bayağı da güzel bir bisiklet. Shimano'nun vites kolları falan var yani. Bayağı ön amortisörde bayağı güzel bir ön amortisörü falan var. Alüminyum kadro. Bayağı güzel bir bisiklet yani. Bunun da zaten detaylı incelemesi falan gelir. Böyle bakım videosu falan vesaire gelir arkadaşlar bu tarz videolar. Çift X falan. Biraz ufak tefek çizikleri var ama onlar da halledilmeyecek şey değil yani.
Seninle
Evet arkadaşlar, şimdi Talha bisikleti alıyor.
Tamam abicim, hayrını gör. Allah sen de helal et.
hakkını helal et abi.
Helal hoş olsun.
Helal olsun.
Sağ ol abicim. Kazasız belasız.
Sağ ol abi. Tamam. Senin bisikleti kim getirecek lan? Neyse yavaş yavaş götürürüz onu.
Yavaş yavaş götürürüz.
Bu 26 jant büyük ihtimalle zaten yani. 21 vites. Vallahi güzel bisiklet.
Ne bilir.
Aga zaten sen bu diskleri var ya bir parlatırsın var ya. Of.
Sen hep buraları ben boya bir atacağım.
Tanıştığıma da memnun oldum abi.
Ben de Talha ben.
Tamam. Sağ ol kardeşim. Hadi görüşürüz. Abi.
Sağ ol abi.
Hadi görüşürüz.
Tamam abi, iyi günler.
Görüşürüz.
Oğlum kendimi çok tuhaf hissediyorum. <laughs> Oğlum ne bileyim yani çok.
Oğlum ben de lan.
Aga 5 dakikada bisiklet aldık.
Marka lan.
Aga çok garip şu an var ya, kendimi çok şey hissediyorum. Oğlum yalnız abi çok iyi birisiymiş. Kanka bak ben sana abinin yanında o kadar demedim. Kanka şu bisikleti 400 liraya var ya imkansız alman.
Oğlum ben bunu şuraları falan siyah boyayıp parlatıp 600'e satarım lan.
Aga 600'den fazla bisiklet var ya, of. Oğlum bu bisiklet marka bisiklet bir de Versite'ın bisikleti.
Aga şöyle. Oğlum bir de kasaya bak, görüyor musun?
Aga alüminyum kadro falan, sana bir şey söyleyeyim. Acayip ballısın. Yok yani. İstesen böyle denk gelmez. Aga bayağı iyi baksana arkadaşlar ön amortisör falan bir karış anasını 100 milimetre falan büyük ihtimal.
Aga şuraları
Biraz kanka büyükmüş ama çizikleri yani. Aga ben şeyi anlamadım zaten. Aga çocuk kullanmış da ya bu kadar da çizmezsin yani. Yenmişim. Ya arkadaşlar
şu amasörleri falan kazıyıp buralara sticker alıp boyarız. Daha
şöyle amortisör de yani şu an o kadar bakımsız olmasına rağmen. Evet arkadaşlar, şimdi Talha ufak bir test yapacak. Arkadaşlar yalnız vallahi çok iyiydi. Ya Talha sen nasıl bir apache, nasıl bir şeysin ya. Ya yeni bisiklet alıp insan yanlar mı ya? Aga baban bir de bilmiyor şu an değil mi?
kimse bilmiyor.
He.
Oğlum gerçi
Ne? Bak kendi kararın kendi paran bir kere. Kimse karışamaz ki. Kendi kazıklanmandır hani kazıklandıysan da. Abi de çok iyi bir abi ya. Hani dedi satayım dedi işte şey dedi. Hevesli bir çocuğa benziyorsun dedi. İyi bir çocuksun falan hani böyle. Çok hoşuma gitti ya.
Bisiklet de bir senelikmiş ha.
Ha? Arkadaşlar bir senede bu hale getirmeyi başaran yani yuh yani.
2 senede perte çıkardı herhalde.
Aga harbiden bir senede bu kadar sıçmazsın bisikletin ağzı. Arkadaşlar benim şu mavi bisiklet var ya, şu ilerideki, bu araba değil. <laughs>
Ne kadar boş yapıyorsun.
Arkadaşlar o 4 yıllık mı 5 yıllık mı ne, daha cincik gibi duruyorlar. Arkadaşlar ne oldu biliyor musun? Aslında gerçeği söylemek gerekirse.
Bak şimdi. Bak.
Arkadaşlar adam bu bisikletle normal gidiyordu yavaşça. Sonra biz apaçilik yapacaktık. İkimiz yanında, adamın yanından tek tekerde gidecektik.
Ben adamın bisikleti güzel diye tek teker yaparak geçtim adamın yanına.
Ha, öyle.
Sonra bisiklet alacağım aklıma geldi. Adama sordum satıyor mu dedi. Adam da satıyorum dedi şu an.
Aa! Duygulandı. Al.
Talha yoldaki taşları kaldırarak <laughs> sevap point kasıyor. Arkadaşlar bu işte bisikletin hani şey bakım videoları, şey modifiye videoları. Hani bu
Yarın zaten detaylı bir şekilde yıkayacağız bisikleti. Bir ay sonra siz görün bisikleti, o kadar.
yani şu amortisöre falan yağ sıkacağız. Hani dipler vaziyette olacak artık hani. Bayağı güzel yapacağız bisiklet. Şu an bu haliyle bu bisiklet kesinlikle kalmayacak. Talha yavaş git oğlum ya. <laughs> Aga ben hala şu şeye anlam veremiyorum ya. Arkadaşlar ya bir insan şurayı nasıl çizer ya?
Yemişler onlar, çizmemişler.
Aga bence birisi bunu kasten çizdi ya. Çünkü bisiklet oraya sürtemez ki hani. Hani takla atsan bile oraya denk gelmez ki. Çok saçma yani. Arkadaşlar çok fena yağmur geliyor, farkındasın değil mi? Arkadaşlar havaya bak.
Oğlum sabahtan beri böyle.
He, sabahtan beri böyle. Ama hiç de yağmıyor. Ay, aga. Ay.
Çek şurayı çek.
Az daha çarpıyordum sana.
Hadi 4'te kaldırıyorum.
Hı.
Ama 4'te bayağı bir gidiyorum.
Bunda 4'te gidilmiyor değil mi? Aga bunun dişlileri daha hani şeyine. Hani böyle arazide sürmeye göre ayarlı. Daha yumuşak kanka.
Aynen, mesela 4'te bile hafif oluyor.
Yani kanka.
Ama bak şimdi 4'te kalktım.
Hani mesela senin bisikletin 4'ü ile bu bisikletin 7'si gibi.
Kolay görmüyor musun? Göbek 2 arka 3 yavaş giderken kaldırıyor.
Aynen kanka, bunların dişli oranları farklı ya.
Mesela bak bayır çıkacağım.
Neyse ben sevdim.
Vay be Allah, hatırlıyor musun? Buradan pazar arabasıyla aşağı kayarak yanlamıştık. Vay be, pazar arabasıyla ne yanlardık burada arkadaşlar. Ha?
Hatırladın mı?
Hatırladım ya. <laughs> Arkadaşlar buraya olmadı, kısa bir kesitini koyarım.
Sese geçelim. Yavaş gözüküyor ama pazar arabası çok hızlı.
Aynen, burası bayağı bir rampa aşağı.
Desibel.
Helal. Güzel yapıyor. Tala az bekle yalnız ya. Oh. Oğlum burası ne garip yer lan, herkes yanlıyor. Kanka, aga bir şey fark ediyor musun? Sen tek teker yapıyorsun ya, herkes arkadan ooo falan böyle şey yapıyor.
Bisiklet. Yalnız diğer bisiklete neden kimse bakmıyordu?
Aga bisiklet işte farkı. Evet arkadaşlar, şimdi biz biraz daha geziniyorduk. Şimdi iyice akşam olmaya başladı arkadaşlar. Zaten biz de birazdan evlere falan dağılırız. Böyle de arkadaşım bisiklet hala duruyor. Aga düşünsene şey. Aga alıyorsun, ertesi gün çalınıyor falan.
Gideceğim abi.
Aga kilitliyken zaten zor çalmaları be. Kapıyı açacak, kilidi sökecek.
Mesela.
Neyse arkadaşlar, böyle de güzel bir video oldu yani. Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atabilir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs> Aga hiç konuşamadım yalnız ha. Neyse.
Hadi haydi görüşürüz.